Merhaba arkadaşlar, bugün size Ruth Fitzgerald'ın yazdığı Emily Sparkes ve Yarışma Faciası kitabını anlatacağım. Bu kitap 271 sayfadır. Türkiye İş Bankası yayınlarınındır ve bu kitabı Kültür Yayınları basmıştır. Bu kitabın ana konusu Emily'nin annesinin yanlışlıkla eşsiz anne yarışmasına girmesidir. Bu kitapta benim en çok etkilendiğim son ve bölüm son bölümde. Son bölümde annesi tamamen ünlü biriydi ama Emily'nin düşündüğü gibi değil, daha başka bir şekildeydi. Size kısaca bu kitaptan bahsedeyim. Emily'nin annesi tamamen bir bahçe bilimcisiydi. Hiçbir şekilde güzellik, dikiş dikme, yemek yapma, ödevlerinde yardım etme gibi işleri yapmıyordu. Emily de annesine yazdığı yaratıcı bir şey yüzünden eşsiz anne yarışmasına katıldı. Ve en çok şaşırdığı şey sona kalmasıydı. Ve Emily arkadaşlarıyla birlikte annesinin o yarışmayı kazanması için elinden gelen her şeyi yaptı. Ben bu kitabı çok beğendim. Hepinize de öneriyorum. Bu kitapta da benim en sevdiğim cümle şuydu. Çünkü doğa savaşçısı, başyabanlık sevgisi ve aşırı utanç verici annesi bir büyük baba kasteti ve lastik çizmelerle televizyona çıkamaz. Öyle değil mi? Ama Emily sonunda bunun gayet iyi bir şey olduğunu öğreniyor. Görüşürüz.